Adudiye isimli eserinde şöyle bir bilgi verir. O da Şafii fıkhına göre küfür imanın zıttı ve yokluğudur. Öyleyse hiçbir kıble ehli küfürle itham edilmez. Ancak alim, kadir, muhtar olan halik kı inkar ile olabilir. Biri de şirk, Peygamber aleyhissalatü vesselamın peygamberliğini ve nübüvvetini inkar, Resulullah aleyhissalatü vesselam bildirdiği ve ister istemez herkes tarafından bilinecek şeylerden birini inkar veya ümmetin üzerine icma ettiği, vakı olan kesinleşmiş esaslardan bir şeyi inkar eder. Ya da haramları helal saymakla bunun dışında şeyleri inkar eder ise bid'atçı olur. Kafir denmez. Mesela Allahu Teala'nın cisim demek gibi, ama tövbe şarttır tabi. Ve bu onun ihsan, lütuf ve rahmeti icabı bu tövbe makbuldür diyerek bazı şeylerin küfür ama bazı bid'atların da kişiyi küfre sokmadığını da açık ve net olarak bildiriyor. Akaid Risalesi sayfa 155-156'da Adudi Eddinul İcda Akidetul Adudiye'de bu şekilde bir şerh koyuyor. Diyor ki ancak diyor adam Kur'an'dan, sünnetten, peygamberden ve ümmetin, alimlerin icma ettiği bir konu inkar etmediği müddetçe biz hiçbir ehli kıbleyi, yani Kabe'ye yönelen, namaz kılan bid'atçı da olsa küfrüne hükmetmez demiştir. Doktor Hammam Abdurrahman Es-Said İslam'a Davet Esasları isimli kitabında şu bilgileri verir. Abdülkadir el-Baghdadi El Fark Beynel Firak isimli meşhur bir eseri vardır. Yani o ümmet içerisindeki ihtilafları, çıkan bid'atçı grupları, bu ümmetin 73 fırkaya bölündüğünü, o çıkan fırkalarla alakalı çok güzel bir derleme yapmış. Hepsinin küfrünü, bid'atını, her şeyini ortaya koyuyor. Bu alim diyor ki Abdülkadir el-Baghdadi El Fark Beynel Firak isimli eserinde şunları dile getirir. İslam ümmeti alemin sonradan yaratıldığını, alemi var eden Allah'ın tek bir ilah olduğunu, eşsiz sıfatlara sahip, adil, hikmetli olduğunu ikrar eder. Teşbihi nefyeden Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nübüvvetini onun tüm insanlığa peygamber olarak gönderildiğine inanan, Kur'an'ın sonsuza kadar geçerliliğini koruyacağını, getirdiği esasların hak olduğunu ve onun şer'i hükümlerinin kaynağı olduğuna inanan, Kabe'nin Müslümanların namazgahına yöneldikleri kıbleleri olduğuna inanan kimselerden oluşur. Kim bu esaslara inanır ve imanına küfür sebep olabilecek bir bid'at karıştırmadığı müddetçe o muvahhid bir sunidir, muvahhid bir mümindir diyerek bu şekilde tarif etmiş Abdülkadir el-Baghdadi El Fark Beynel Firak sayfa 13'te bunu bu şekilde dile getirmiş. Nitekim İbn-i Teymiye Rahimullah da bu konuyla alakalı olarak o da şöyle diyor.
Yani kim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yürekten bağlanır ve onun getirdiklerini iman ederse, tevil yoluyla bazı bid'atlara inanıyor olsa bile gerçekte kafir değildir. Hariciler insanların en açık bid'atçileriydi. Onlar ümmetin bazı fertleriyle savaşıp onları tekfir etmiş, onları katletmiş. Halbuki ashabtan hiç kimse onları tekfir etmemiştir. Ne ki özellikle ki Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh ne de bir başkası onları zalim Müslümanlar şeklinde nitelendirmiş, yollarını şaşırmış Müslümanlar olarak nitelendirmiş. Yani İbn-i Teymiye rahimullah diyor ki bu ümmetin en fitnecileri, en bid'atçıları, en sapıkları Havaric topluluğuydu. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam onlar hakkında onları eğer ben yakalayacak, onlara yetişecek olursam onları Ad Semud'un öldürüldüğü gibi öldürürdüm. Onlar cehennemin köpekleridir. En ağır ithamlarda bulunduğu halde sahabinin onları tekfir etmediğini, onlarla savaşmışlardır. Sebebi Müslüman kanı akıtmaları. Onlar en büyük bid'atçıdırlar. İslam tarihindeki ilk bid'atı onlar ortaya çıkardı ki o bid'atın ismi tekfir hastalığıdır. Ama buna mukabilen sahabe onları tekfir etmemiş. Onlar Hazreti Ali ve bütün sahabeyi tekfir etmişlerdir. Ama gene hiçbir sahabe onları tekfir etmemiştir. Bunu dillendiriyor. Aynı İbn-i Teymiye Rahimullah devamında şöyle diyor. Her kim 72 fırkanın kafir olduğunu ve İslam ümmetinden ayrı olduğunu iddia ederse, bak 72. Şimdi Nebi Aleyhisselatü Vesselam benim ümmetim 73 fırka olacak diye sahih hadisler vardır. Biri müstesna olmak kaidesiyle 72'sinin ateşte olduğunu söyleyen sahih hadisler vardır. Ama buna mukabilen Abdülkadir el-Bağdadi, Abdülkadir el-Geylani diye kendisi de meşhur eserinde açık ve net olarak şunu söylemiştir. Demiştir ki bunların hepsi İslam dairesi içerisindedir. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam onları zikrettiği zaman ümmeti, yani benim ümmetim olarak tarif etmişse bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti ama bid'atçı olan ümmeti olarak tarif etmişlerdir.